uğraşmayacak mısın? Biz galaksi değiştirdik Susu. Açsam da Alara'nın galaksisinden burası çekmez. Alara Hanım, Sofra hazır. Maşallah. Bana mı taşıtıyorsun bunları? Ver abi. Bırak, bırak. Vermesi daha zor. Sen iyi misin abi? Bu ne lan? Kemal. Ne geziyor burada? Bir arkadaşım benim yüzümden kırıldı. Hey Süha'yı götür yapsın. Zehirsin vallahi abi ben bunları daha önce Isırgan getirdim. İşim var Aslı'm. Canım çıktı ayıklayana kadar ya. Evrenleri duydun mu? Ne var ne yoksa hepsi gitmiş. Duydum. Aramadıkları kimse kalmamış. Ne istiyormuş? Ya. İhalelerde arkamdan dolaşan adam. Şimdi haciz gelince koşa koşa beni arıyor. Açmadım. Bodrum'a taşınmışlar. Nasıl yani? Buraya mı geldiler? Bir teze. Orada eski bir evleri varmış. Zaten ellerinde bir tek orası kalmış. Yok artık. İyi bari. Evren Bey. En azından orayı elinde tutmayı başarabilmiş. Dalga mı geçiyorsun Cahit? Bildiğin varoş bir yer. Varoş maroş. Sokakta kalmaktan ne, iyidir. O kadar mı kötü durumları ya? Ateşle suyu düşünemiyorum şimdi. Bitmişlerdir. Alışırlar kızım alışırlar. Günaydın Asım abi. Minekop var mı abi? Bu ara onu çok soruyorlar. Vah ama sana vermem. Hoppala. Niye üzüyorsun oğlum sen benim kızım? Ne yapmışım abi ben Aslı? Aslı benim canım ciğerim. Isırgan sever diye götürdüm. Yüzüne bile bakmadı diyor. Ah be abi. Çat kapı geldi. Ben nereden bileyim ki? Söz abi. Ben bu akşam onun hepsini yiyeceğim. Ha şöyle. Ye oğlum ye. Birbirinizin emeğine saygılı olun. Bak. O da çırpınıp duruyor. Tamam abi. Bu batıklar ne iş? Gelip yerleşmişler mahalleye. Sen nereden duydun abi? Duymayan mı var oğlum? Herkes onları konuşuyor. Allah kimseyi hattan indirip eşeğe bindirmez. Amin. Abi bir kasa daha versene. Eyvallah. Sonra görüşürüz abi rastgele. Görüşürüz. Kafamı kırmaya mı geldin? Yok. Ben de unutmuşsun da lazım olur diye. Nereden buldun sen beni? Ya yürüyüşe çıkıyordum. Aklıma geldi. Sen de sabahları balıkçıları karşılıyorum demiştin bana. Evet, sabah köründe çekişle yürüyen bir kız. Biraz suaf görünüyor olabilir. Kemana üzüldün değil mi? Kötü oldu iş. Sadece Kemana değil. İstanbul'da da kafamı karıştıran şeyler var diye. Ya ben gece düşündüm. Sana haksızlık ettim diye kızdım kendime. Akışlar işte. Bazen tersine akıyor bir şeyler. Kusura bakma demek istedim. Ağır konuştum birazcık. <laughs> ya yok canım ne olacak? Hem ben oyunları severim aslında. Versene bir ucunu bana. <laughs> yok canım saçmalama çok ağır. Ya ver. Bakma sen gün kırıldım durduğuma. Biz kemancılar her sabah 125 nar çekeriz. Ya hadi bakalım. İlk kez biri bana yardım ediyor. Genelde ben yardım ederim. Ee, her şeyin bir iki var. Demek ki sen de beni bekliyormuşsun. <gülüyor> <gülüyor> ben alayım artık. E ee, ben bırakayım seni eve girip. Ya sen git. Ben biraz denizi seyredeceğim. Bu mevsim ilk defa geliyorum Bodrum'a. Peki. Görüşürüz. Görüşürüz. Adres tamam değil mi? Evet tamam. Ne zaman gelir? Yarım saate gönderirim efendim. Tamam canım. Teşekkürler. boğazında düğümlenen hiç kırık olayı unutma beni unutama beni gözünden damlayamayan göz yaşın olayım. Unutma beni, unutma beni. Gölgen gibi adım adım, her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım? Sen de unutma beni. i Olmamış. Lan Faryalı, hiç değişme ha. Hem işi bilmezsin, hem bir bilene sormazsın. Ne istiyorsun? Yapamadığın işi bir bilene devret istiyorum. Hasan, o yüzden Türkmenlere devrettin işleri. Bulalım bir Türkmen, burayı da devredelim Bevran. Be lan Faryalı. Hayata burada beraber başladık ama sen küçük kaldın. Gelişemedin. Senin gibi kuyruğu kıstırıp döneceğim mi? Küçük kalırım. Ya. <laughs> <laughs> Tatmadım bilemezsin oğlum. Hadi sadede gel işim var benim. Benim olanı almaya geldim. Buranın yarısını. taşları görüyor musun? Bak, bak. Bu taşların bir tanesi bile sana ait değil. <laughs> Öyle mi? Ne? Atağını anın <laughs> diyorsun yani ha? Kanun da tanımam, evrak da diyorsun yani. Hadi bakalım. Boğdun be beni. Ulan gittik bir acenteye borçlandık, o acente seni çıktın ne hikmetse. <laughs> Lan oğlum, hayatın hakeme itiraz be. Biraz büyü lan büyü. Attığın imzanın arkasında dur. O imzayı sana attım bileydim. Burayı yakardım yine atmazdım. Bu kafayla bu otel senle fazla bile durmuş lan. Dünyalara sahip oldun. Şu otelin bende kalmasını hazmedemedim. Ha? Kendi kayınpederinin beni evlat bilmesini hazmedemedin. Yıldızım Sakın lan sakın. Onun adını ağzına alma. Sakın. Ulan ben onun adını 20 senedir ağzıma almadım. Şurada senin yüzünden konuşuyoruz ona göre ha. O zaman akıllı ol bu son konuşmamız olsun. Bu otelin yarısı benim karımın üstüne. Söke söke de alacağım. Hadi bakalım elinden gelen ardına koma. Hadi. <gülüyor> <gülüyor> Öğreneceksin lan Faryalı. Öğreneceksin.